Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama videoda tam üç maç yap dört maç yapacağım. Bu arada videoya geçmeden önce like ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Haydi videoya. Da sen da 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 da. Ölme ölme lan. Ben sana bir dahaki maçta dövüşeceğiz sana. Yıllardır dövüşeceğim yani. Ben sana bakın bu tulip. Evet. Bu arkadaşlar bunu der. Bu zaten hiçbir şey. Aa. Oo, bunların hepsini ben şimdi seviyorum olacak yani. Ha? Bir buna verelim o zaman. Ondan sonra bir buna. Bakayım. Yok yok. Hadi be. Oh, be. Bir buna. Bir de sonra hangisi neydi? Bir de buna. Ve sonra ay. Ve son olarak da bir de buna. İşte bu abi. Bakın bir sürü savaşları mesela. Şimdi ben ilk önce bunu oynayacağım. Ama iki bin dörtle tet. Oh be. Yani bir sürü şey, görev geldi. Ben bunda elli bin kutu yapamam. Ama çok iyi görevler dermedim ha. Ben bu görevleri tamamlasam neredeyse bir sürü tutum olur, elmasım olur yani. Düşünsenize bir sürü. Diyelim on tane tutum var. Taraftarı taraftar demeyiz. Aa, Leon da gelmiş. Sen Leon az önce orada işte gördüm. Bunu öldürmüş. Aa, Leon orada. Leon büyümüş. O Leon değilmiş. Üzgünüm. Aa, Leon'u göster. Leon. Leon'u. Tanta. Beni niye öldürdün böyle? Niye öldürdün beni Tanta? Tanta değilsin sen. Evet, o zaman ben de hemen gidelim, tamam mı? Alırım öldürmeyi, tamam. Ya da girelim oyuna. Çok zor değil. Evet arkadaşlar tam dört maç yapacağım. Ondan sonra da videoyu bitirebilirim belki. Hemen şurada şeyleri al, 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 al. Bunlar benim abi. Sen bastı hele, sen bastı hele, sen bastı hele lan. Bak tamam, teşekkür ederim. Hadi buna da bir at. Evet teşekkür ederim. Sen bir şey daha at. Abi vallahi sana Allah razı olsun. Benim için gittin ne yaptın? Gittin tutuları açtın sen. Sen, sen en iyi gördüğüm, en iyi gördüğüm düşmanım oldun benim ha. Sen de daha bak bak bak. Bu hiç öyle mi? Bu hemen dalıyor. Adamı dalıyor hemen bu. Bu hiç öyle mi?
Hiç öyle de hiç hayatta. Hiç öyle de yok. Evet ya ben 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 olsam düşmanıma işte hiç hemen dalırım. O da işte aynı benim yapacağımı yapar. Ben de onu dövdü, öldürmeyecektim sadece. Onu da yutaracaktım. Şöyle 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 vuracağız. Onun da onu da alalım. Onu yutuyor ama en azından öldürelim. Sonra da ha, tuzak tutmuşsun. Ha, anladım, biz yemeyiz. Hadi arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Like Like atmayı unutmayın dostlar. Dostlarım like. Öleceğiz. Öleceğiz. Öldük. Hadi bana hiç tupa kazanmadı tabii son. Yani hiç. Tupa ettiriyoruz. Gittikçe ettiriyor. Tupalarımız duruyor. Tupa da atmıyor bize. Bize tupa aldığın adam dönülmüş ha. Değil mi? Aa billahi bize tupa aldığın adam dönülmüş. İnşallah bu sefer kazanırız. Sensin bir tane tamam. Sensin bir tane tamam. Ben tatar o zaman görüşürüz hadi. Çince bir şey yazmış adam ismini. Hadi bu video bin like gelir, bin abone gelirse daha çok bu video, bu tür videolardan çekeceğim. Bir sürü oyun videosu çekeceğim. Yani bir sürü ama. Evet. Ama diğer videolarda ölmeyeceğime eminim. Bu videoda değil. Bu videoda, bu oyun videosunda bile ben öldürürler yine. Bakın on beş taraftar. Bu da bir trip. Ben neredeyim biliyor musunuz? Bakın ben buyum. Tulplu. Çok havalı işim. Evet, bu da benim arkadaşım. Nerede o? Nerede? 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 D S Tral T V bakın bu. Profil bakın bu. D S Tral T V. Neyse. Evet, tekrar bir oyuna girdik. Bu kaçıncı oldu? Bu üçüncü oldu ama ben beş video çekeceğim. Evet, dört videodan vazgeçtim. Sizin için daha da uzatıyorum videoyu bakın. Siz de bana destek olun. Hadi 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 taçtım. Yok. Hep ölüyorum ama. Bu sefer ölmeyeceğim. Hadi başla seyre. Çift yapayım mı? Yok, çift yapmayacağım. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Hadi. Göreceğiz, bu sefer ölmeyeceğim. Ölürsem like atın. Yani ölürsem like atın. Ölmezsem abone olun. Nasıl az önce de adam darbe yok. Ölürsem like atın. Ölmezsem abone olun. Tamam mı? Hadi.
Yok. Ölürsem yorum yapın, ölmezsem like atın. Yok. Ölmezsem like atın. Eğer taz maçı kazanırsam da maçı kazanırsam da şey falan maçı kazanırsam da ne yapacaklar? Abone olun işte. Ölürsem yorum yapın, maçı kazan ölmezsem birkaç savaşçıdan sonra ölürsem, son anda ölürsem like atın ama kazanırsam ne yapacağınız zaten belli. Tabii ki de abone olacağım. Başka ne yapabilirsiniz? Dersen orada öyle saklanmaz, boş boş duruyorsun. Hadi bana bir şey yapacağım. İşte bu. Bak hesaplaşmaya girdik, bakalım kazanacağız mı? Hadi. Görelim bakalım. Neredesin dost? Bas bas. Hadi be, patladı. Hadi hadi, öldüm. Ama son anda öldüm yani. Like atın. Evet, bir altı rast verdi. Ha, tamam, ben tanıyor zaten. Neyse. Sevmiyorum. Yine bir. Hazırım ben arkadaşlar. Evet, haydi haydi. Hadi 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 hadi. Hadi. Bu arada da sonra girmiyor diye. Ben bunu atamıyorum. O beni atamıyor. Beni atsana arkadaş. Hadi arkadaş beni at. Ee, ben ben öldüm ya. Neyse. Ben de bu olayım. Hadi. Hazırım ben. Sen? Hadi hazır olsana. Hadi. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelmesine dedik biz T T savaşma. Şimdi dedik doğrusuna hadi. Son iki maçımız kaldı. Evet, son iki maçtan sonra video gidiyor. Evet hemen. Hemen bu arada kupa sayımı söylemedim. Siz videoyu durup bakabilirsiniz. Eğer ben söyleyeyim, söylerim canavar sandım ya. Canavar tabii satamadım ya. Çocuk. Çocuk mu adam mı belli değil. Neyse, çocuk galiba ama karakter olduğu için görünmüyor yani. Merhaba, ben de aldım. Evet arkadaşlar, bu arada kazanırsam bu arada abone olun yani az önceki gibi. Like atmazsınızdır eminim. Attınız mı? Evet, atmışsınız. Evet, mat açıyorum. Hadi görüşürüz Santa. Gelsene buraya, bana sinir etme Santa. Beni sinir etme. Az önce sinirlendim, ben de sinirlendim. Hoş, bunu duydum. Çok sinirliyim. Gelsene sen dersin. Sonra gelsene, gel lan. Öldürdün beni. Niye öldürdün şimdi? Üç topa yükseldim senin yüzünden. Görevimi de tamamlayamadım. Ha? Ne olacak şimdi bu işler? Ne olacak? Ha? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Hemen bir şey yapacağım. Sonra hemen şuraya girelim. Ben yine buna görev vermek zorunda kalacağım. Geliyorum. Evet, benim ayağa görev verdim. Evet. Son bir video. Ne oluyor? Ayağım çarpmış demire. Bir şey olmaz. Sesim yankı yapıyor zaten. Gelsene sen. Gelsene. Gel gel. Bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim ve görüşürüz diyeceğim. Gel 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 gel. Neredesin bak? Gelsene Santa. Sen de beni öldürebilir misin de? Sen kimsin? Sen varsan benden saçıyorum ama böyle olmaz. Bu bir oyun. Sana bulaşırım. Bana bulaşma. Hatta ben sana bulaşırım. Seni gibi bulaşırım. Benim seninle işim olmaz. Neyse görüşürüz. Adam sudaki resmi var benim. Bak bak. Sudaki yoksa sen adam ama bu kim? Yeni karakter mi bu? Yok. Yeni karakter değil. Yeni karaktere benziyor musun? Bakayım. Yok. Bakacağız karakterlerden batarız. Bir kupa yüklenmişim. Bir kupa. Hey bir kupa. Hey hey kupa. Hey hey bir kupa.
Şimdi buraya diyoruz, bakıyoruz yeni taraftan mı? Bakalım burada yok mesela, bakın. Oralarda da yok. Evet de yok. Marketten almıştım. Bakın markette bakalım var mı? Markette alır bir şey tonları tonluya baslar bakın mesela. Markette yok dedi. Bu benim son maçım yine dedi. Mesela evet, son maçım bu benim. Bundan sonra da görüşürüz. Ama buna bin like gelirse çok sevinirim. Hadi bakalım bunu kazanacağız mı? Sen de tanta. İnternetim bitirsin yoksa. Ölmeyeceğim ben. Bu videoda ölmeyeceğim. Kazanacağım. Hadi be öldür. Neyse ben kupa sayımı söylememiştim. Bakalım. üç bakın arkadaşlar. üç bin altı yüz elli iki ve evet tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Video buraya kadardı. İki tutumuz var. Yanlışına geldik. Evet bakın. Bir büyük tutu, bir savaş kutusu ve bay bay.